Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni aldığım makyaj ürünleriyle makyaj yapacağız. Bu arada bazılarınız şöyle düşünüyor, bazı insanlar. Çok abartı makyaj yapıyor. Makyaj tonlarını ayarlayamıyor. Şunu söyleyeyim. Sen daha hafifini yaparsın. Sen daha güzel tonunu ayarlarsın. Ben böyle beğeniyorum. Bu benim kendi kendi kararım. Lütfen buna karışmayın. O zaman yeni aldığım makyaj ürünlerini ben size göstereyim ve makyaja geçelim. Bu arada bunun için de annem de kendi bazı şeyler aldı ama ben kendime aldıklarımı göstereceğim. Ben fondöten kapatıcı artık kullanmıyorum. Çünkü hani bu ara yandığım için cildim çok kurudu. Onun yerine arkadaşlar çok güzel bir Nivea'nın BB kremini aldım. BB krem şöyle aslında. Bir dakika, <laughs> şu an açıklayamadım, bir dakika. Neyse, BB krem fondöten değil. Sadece bir nemlendirici ama nasıl desem böyle renkli ton eşitleyici bir nemlendirici. Anlatabildim mi bilmiyorum. Nereye koyayım şunu? Böyle koyalım. Bu arada yeni makyaj çantası aldım. Bazı videomda gördünüz aslında ama bazılarınız görmedi. Sonra benim aslında bir likit allıklarım var bir sürü. Hiç böyle toz allığım yok. Toz allık kullanmıyorum. Böyle çok ışıltılı şey, aslında ışıltılı olmayı seviyorum ama bu sefer de toz allık aldım şu şekilde. Burası leke değil yani, kapak, kendi kapağının şeyi, görünüşü. Ay dönüyor, bir dakika poşet. Sonra şöyle mavi bir maskara aldım. Mavi. Yani çok heyecanlıyım. Çok mutluyum. Ondan sonra başka bu annemin <laughs> bazen karıştırıyorum. Ben de normalde Emily'nin bu Emily 203 numarası vardı ama bitti. O yüzden tekrardan 203 numarasını aldım. Başka bir şey aldım mı ya? Başka bir şey almadım. Zaten makyaj çantamı size göstereceğim. Aslında ihtiyacım olanları aldım yani genel olarak. Öyle şey ihtiyacım olmayan şeyleri almadım. Makyaj çantama hazır mısınız? <laughs> Üst katı böyle, alt katında da bildiğimiz normal makyaj malzemeleri var. Üst katına rujları koydum. Bu arada bunların kullanmadıklarım var. Daha bir bu kadar burada. Hani kullandıklarımı koydum. Şu makyaj çantamı şöyle koyacağım. İlk başta cildimi nemlendireceğim arkadaşlar. Çünkü eğer cildinizi nemlendirmezseniz, aslında bu nemlendiriyor galiba ama ben yine de nemlendireceğim. Çünkü benim cildim biraz kuru. Aslında kuru değil ama yandığım için şuralarım çok kuru, böyle tahriş gibi oldu. O yüzden oralar şey olmak için güzel. Ay konuşamıyorum, yeter. Bugün böyle bir şey oldu, anlamadım. Nivea'nın bu nemlendiricisini kullanacağım. Orada reklam değil yani. Nivea'nın falan reklam yapmıyorum. Kendi paramla aldım hepsine. Yani.
Bunu da bitiriyorum arkadaşlar. Bitmesin. Çok güzel. Çok seviyorum ya. Yani biterse bu arada şurasını keseceğim. Yani. Çünkü çok seviyorum. Böyle soğuk soğuk böyle sürünce soğuk bir hissiyatı var. Ay bir dakika. Annem dizi izliyor. Ses geliyor. Kapatacağım. Dizinin dın dın dın. Ay kapatamadım. Bir dakika, müziği geliyor. Şöyle geldim. Biraz fazla sonra. Ay yeter, hala geliyor. Bir bekle, size geliyor mu bilmiyorum. Tın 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 tın. Şimdi şu şekilde çeneme de yaydırdım. Aynaya bakacağım burada. Şimdi aynamı göstereceğim birazdan size. Aynam çok tatlı. Şu şekilde dağıttım. Çünkü kamerada farklı duruyor bazen. Ay şurası uçuk mu olmuş? Bir dakika. Yok ya, biraz kızarmış. Ay krem oldu. Tamam. Şimdi aynamı gösteriyorum. Şu aynanın tatlışlığına ölürüm. Ölürüm. Çok güzel. Şunu şuradan ayarlayalım çünkü tam şimdi bakayım. Birazcık daha açalım. Şu şekilde. Tamam, cildim zaten yeterince nemlendirdim. Çok zaten nemlendirmeye gerek yok yani, cildim o kadar kuru değil. Şuralarım sadece kurudu. Şimdi bunu açalım bakalım, çok heyecanlıyım. Nasıl açılıyor? Şuradan. Zaten ben arkadaşlar çok makyaj yaptığımı düşünüyorsunuz ama yani şunu söyleyeyim, ben yaptıktan sonra zaten bazı makyajları, ağır olan makyajları hemen siliyorum yani. Şu şekilde. Ben böyle kutuları sevmiyorum ya. Bir dakika. Şey yapabilirim. Şurada bir tane boş bir şey var. Onu açıp içine bunu boşaltabilirim bu arada. Yani yaparım ama şu anda bir ilk kullanalım. Şu jelatin olmasaydı zaten çok kızardım yani. Çünkü olması şart bence bunların. Ay çikolata hani böyle şoka kremim var ya, böyle açıyorsunuz veya oldu mu? İşte o lezzet. Ağzımı açtım. Ağzımla bile açamıyorum ya. Yuh. Ah. Burayı aç. Burayı yırtmışım sadece. Bir dakika, ben bunu bir annem açtırıp geleyim. Evet, annem açtı. Şimdi deneyelim. Deneyelim. Başka bir dile girip deneyelim. Bir dakika, ben bir ilk sünger alacağım. Burada ben her şeyi süngerle dağıtmayı daha çok seviyorum. Ellerim şey olmasını sevmiyorum yani. Krem dışında. Şimdi bileğime koyacağım azıcık. Veya bir dakika, bileğimi de ayarlayamıyorum. Şöyle süngerime küçücük koyacağım. Çünkü ben zaten çok az kullanacağım şimdi bugün.
Geliyor geliyor. Fondöten gibi görünüyor aslında. Nemlendirici. Fondötenler birazcık daha kuru oluyor. Şimdi bu yetmeyebilir belki. Şimdi bir dağıtayım. Işığı yakacağım bir dakika. Ay bir anda üstüm leke oldu sandım. Orada <laughs> konuşamıyorum bugün abi, delireceğim. Her yerim yanmış bu arada. Yanıklarımı, yanan yerlerimi kapatmak istiyorum. Özellikle burnum. Şöyle. Hiçbir şey yok gibi. Ben böyle hiçbir şey yokmuş gibi duran şeyleri çok seviyorum ya. Çok güzel kapattı mesela. Ama hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok gibi duruyor. Çok güzel. Çok beğendim bunu. Şimdi tekrar küçücük sıkacağız. Tamam, yeter bence ya. Zaten güzel kapatıyor. Göz altlarımı zaten kapatmaya ihtiyaç duymuyorum. Yok çünkü yani. Şuraları birazcık daha kapatalım. Burada süngerinizin ıslak olması bence BB kremde şart değil. Fondötende ıslatsanız daha nemli güzel olur diye düşünüyorum. Ben büyüyünce bu arada makyöz olacağım. Çok yani olmak istiyorum aslında. Bir de dansçı, oyuncu, yani bu üçü. Ama ileride belki fikrim değişebilir ama makyöz olacağım yani. Makyöz olmayı çok istiyorum. Ben bunu acaba evde boş bir şey var. Fıs fıs gibi bir şey. Anneme sorsam onu katsak acaba olur mu? Neyse soracağım birazdan. Bunu burnuma alnıma kullanayım. Burnumu umarım kapatır. Bakalım kapatacak mı? Çok heyecanlıyım. Burnum çünkü en çok yanık bölge olan yer. Arkadaşlar. Dağıtıyoruz. Şimdi devam ediyoruz. Burnumu kapattı bu arada. Ama benim burnumda bant vardı arkadaşlar. Bu zaten illa belli olacak. Yani bunu takmayın lütfen. De şimdi oldu bu arada. Fark var yani. Burada belli olmuyor ama cilt tonumu eşitledi güzel bir şekilde. Ben bunu bir daha alırım bittikçe. Yani çok sevdim yani, güzel kullanırım. Makyaj çantamda yer aldı. Sıradaki ürüne geçelim. Beğendim. Şimdi allığa geçeceğim. İlk cilt makyajımı yapacağım. Allık nerede? Ha, şuraya koymuştum. Allıkta çok heyecanlıyım bu arada. Ay ceyran yapıyor ya. Açtık. Umarım güzeldir. Burada beğenmedim ve beğenmedim diyeceğim bu arada. Yani. Şimdi yani şöyle bir allık paketi. Çok heyecanlı, buradan açılıyor değil mi? Tamam. Açtık. Benim için önemli olan şey pigmentasyonu. En önemli şey pigmentasyon benim için çok önemli. Bu arada yeni fırça seti almıştım. Videomda gördünüz. İzleyenler bilir. Şimdi Hangisiydi benim kullandığım? Bu muydu? Bir dakika. Buydu, evet. Şimdi pigmentasyonuna bakacağız. Aldım elimden gelince. Aa, ama pigmentasyonu bir dakika. Ha, bir dakika. Şu an yapmaya çalışacağım. Bir dakika. Biraz az sanki ya. Bir dakika. Şunu iyice bir alalım. Bakın elimden geldiğince alıyorum şu anda. Şu şekilde. Birazcık zor alınıyor ama yine de tatlı. Tatlı ama böyle aşırı kullanır mıyım? Yine de kullanırım. Çok doğallık veriyor bana. Pigmentasyonu yok ama doğallık veriyor. Doğallığını sevdim. O yüzden ben bunu günlük makyajımda kullanırım bazen. Çünkü bazen likit allık kullanmak istemiyorum. O zaman bunu kullanırım yani. Öyle kötü bir şey değil ama pigmentasyon olsa birazcık daha mutlu olurdum. Ama yine de kamerada pek belli olmuyor ama ben birazcık daha süreceğim yani. Pigmentasyonu bence olmalı birazcık daha. Eğer kuruysa ben onu biraz hayata döndürme çabaları veririm. Kamerada pek belli olmuyor ama bence oldu kırmızı falan. Bunu da makyaj çantama atıyorum çünkü ben bunu da kullanırım yani. Şimdi aslında ben farklı ürün... Ay fırçam uçtu arkadaşlar. Uçtu. Şimdi arkadaşlar. Bu arada highlighter kullanmayacağım. Sadece elimde olan ürünlerle. Sadece ruj. Çünkü dudak kalemim var. Yani ruj almadım çünkü bir sürü var. Şunu şöyle açalım. Çok rahatlatıcı. Annem elektrik süpürgesi tutuyor. Ses geliyorsa özür dilerim. Mavi maskara. Bir dakika. Bu eyeliner'mış. Ben bunu maskara sandım. Ay, eyeliner çekeceğiz o zaman. Eyeliner yoktu hiç hesapta. Hesap. Abi konuşamıyorum hesapta da. Şimdi ben kamera karşısında çekemem. O yüzden durdurup çekeceğim. Bu arada bunu A101'den aldım denemek için ama gözümü şu an çekerken bir anda böyle kirpiklerim birbirlerine yapıştırdı ve birazcık kızardı. Bir dakika, neden kızardı acaba? Bakın biraz doldu, fark ettiniz mi? Kirpiklerim ıslak yapıştırdı birbirlerine. Aa, ben bunu kullanmayacağım. Bu arada diğerlerini farklı yerden aldım. Bunu A101'den aldım. A101'den bunu almanızı tavsiye etmiyorum. Ben buradaki yazıyı da görmemişim. Biraz salam. Bunu kullanmıyoruz. Onun yerine kendi maskaralarımdan kullanacağım. Hiçbir şey yokmuş gibi devam edelim lütfen.
Maskaram. Ay, tintim düştü. Bekleyin, toplarım. Maskaram nerede? Burada. Şöyle. Şimdi bunu kullanacağım. Sky High'ın galiba. Bilmiyorum. Şimdi burada kirpik kıvırcısı kullanmıyorum. Aslında almıştım. Sonra tekrar koptu bu arada. Yapmıştım ama tekrardan koptu. Az kullanacağım çünkü temizlenmesi zor oluyor. Ay <laughs> annem sürekli gidip gidip gelip gelip duruyor. Aa, şurama geldi. Neyse, oldu. Kamerada pek belli olmuyor ama çok yapmak istemedim. Temizlenmesi çok zor. Zor oluyor maskaraların. Ve şimdi son makyaj ürünümüz Emily. Aslında bende vardı bunun 203 numarası ama şimdi bitmişti o, tekrar aldım. Bunu açacağız şimdi 50 saat. Ha, 50 saat dedim de açılıyor. Açılıyor. Bekle. Açıl. Abi neden bu kadar şey yaptınız? Sıkı yaptınız. Annemin tırnakları uzun. Anneme yaptıracağım. Annem açtı. Şimdi deneyeceğim. Aşırı dolgun dudak sevmiyorum bu arada. Sadece benim dudaklarım küçük. Ay, dudağım çok kurumuş. Çok mu büyük? Bir dakika. Şöyle üstünden geçeceğim çünkü belli olmadı. Bu arada bu her ruja uyumlu oluyor. Yani kırmızı dışında her ruja uyumlu olur diye düşünüyorum. Kahve, böyle açık kahve tonları. İçine şimdi hangisini sürebiliriz? İçine bir bakacağım bir dakika. Tint olarak tint kullanırım. Şunu şöyle alacağım, yere düştü tintim. Geldim. Şöyle bir tintim var. Bunu kullanacağım. Sonra üstüne Kiko Gloss geçerim. Yavaş açıyorum çünkü bu bir anda sıçrama ihtimali çok yüksek.
Kokusu Hindistan cevizi gibi. Bir dakika, yeni fark ettim. Hindistan cevizi gibi kokuyor, çok iyi. Bakın bu çok renk veriyor. Üstüne şimdi gloss geçeceğim. Kiko. Bu arada sahte değil, gerçek. Kendi sitesinden aldım. Zaten gerçek olduğu parıltısından belli. Sahte diyenler olabilir ama parıltısından görüyorsunuz belli. Şimdi dudak çizgimin hizasına getirdim. Böyle oldu makyajım. Şimdi açalım saçımı. Ay, saçımdan korktum bir anda, bir dakika. Şimdi bunu tarayalım saçımıza. Şu şekilde tarayalım. Ah! Bir dakika. Ben düzeldi. Korktum bir anda. Şöyle bir şey oldu. Şimdi şu şekilde benim şöyle bir tekniğim var. Şunu şuradan alıyorum. Şunu şuraya sokuyorum. Hiçbir fark olmadı. <laughs> Neyse. Tekniğim bu sefer olmadı ama şöyle yapıyorum saçımı. Aslında saçlarımı yeni kalkıp tarayıp hemen topladığım için böyle görünüyor ama o kendini salıyor zaten yavaş yavaş. Ve makyajım böyle oldu. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Yeni videolar için kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın lütfen. Bye.